Herkese merhaba ve Pril Mutfak'ta hoş geldiniz. Bugün tabii ki de Somer Bey özel bir misafir beraberiz. Çünkü sofra birlikte yeni bir bölüm başlıyor. Bugün neredeyiz Somer Şefim?
Bugün tabii ki Gaziantep'teyiz.
Gaziantep.
Ve yapacağımız yemekte nedir?
Ayvalı ekşili taraklık.
Kış sofralarının vazgeçilmez Antep lezzeti, öyle değil mi?
Evet. Ayva.
Belli. Ayva deyince.
Evet.
He?
Evet. Domates olmayan bütün yemekler kış yemeğidir.
Ayvayı evet, ayvayı Antepler çok domates yerine kullanıyor. Özellikle kışın.
Evet.
Yani lahmacun içine bile ayva koyduklarını biliyorum ben, değil mi? Kış müthiş olur, bayılırım.
Ayvalı soğanlı lahmacunumuz vardır. Ayva bizim sofralarımızın vazgeçilmezidir.
Bir de sizin oranın ayvanın böyle hafif bir ekşimtıraklığı var. Mayhoş bir, çok güzel
Evet.
Mayoş.
mayhoşluk veriyor. Hadi başlayalım o zaman.
Çok güzel.
Evet. O zaman ben ben isterseniz bunu alayım.
Başlayalım.
Bir tane kes, bir tane yetiyor mu?
Evet. Evet, bir tane yeterli. Elma dilimi şeklinde keselim onları. Kabuk kalıyor.
Kabuk kalması gerekir.
Çekirdekleri alıyoruz.
Altını mı açıyoruz?
Ocağımızı, evet. Biraz önce etimizi bizim tabirimizle tavlıyoruz. Cızırdatacağız. Hafif ısındığı gibi.
Cızır cızır cızırdatalım o zaman.
Hı hı. Özellikle bizim yemeklerimize lezzet veren bakırdır.
Evet, evet.
Bakırı çok kullanıyoruz.
Aslında gizli bir malzeme, değil mi?
Tabii.
Ve o bakır şey, o bakır pazarı ne kadar özel yani.
Bakırcılar çarşısı, ustalarımız.
E, çarşısı çok güzel. E, bu şey boyutu e, yeterli mi?
Yeterli, çok güzel. Evet.
Şimdi şey çıkarıyorum.
Suyum var.
Soğanları önce örseleyeceğiz.
Ha, önce soğanları yapacağız.
Hı hı.
Ya bayılıyorum sizin bu dilinize ya. Soğanları örseleyeceğiz.
Evet.
Bence bunu buraya, bunu buraya alalım. Ha, atacağım içine, at.
Evet. Bu neden durmuyor? Evet, şöyle yapacağız.
Mühürlüyor muyuz etimizi?
Evet, mühürlüyoruz.
Aslında sofrada birlikte olmak tabii ki de inanılmaz keyifli ama mutfakta da birlikte olmak gerçekten
Çok keyifli.
Çok güzel değil mi? Beraber yemek yapmak.
çok güzel yani.
Evet.
Hele bu kadar eski, bu kadar kadim bir kültürün yemeğini yapmak gerçekten hep beraber.
Tarih kokan bir yemek.
Değil mi?
Evet.
Oh oh oh.
Mis gibi koktu stüdyo ya.
Çok güzel. Bu çok kıvamında oldu. Bu tamamdır. Bu çok güzel kıvamında oldu.
Sadece üzerini mühürlüyorsunuz biraz. Yapmak istediğiniz bu.
Evet, sadece mühürlüyoruz. Bunu ızgarada, mangalda mühürlemek de çok keyifli. Çok,
Oo, tabii ki.
E, tabii ki öyle bir imkan varsa bizi de çağırın.
evet. Evet.
Biz de geliriz yeriz yani.
<laughs> Ama biz evlerde bunu bu şekilde yapıyoruz.
<laughs> Tabii ki de mecburiyet yani.
Tabii, tabii. Danilo verdi bana ocağı.
Suyumuz.
Değil mi? Ayrıca burada bir tane salça görüyorum. Ama bu salça özel değil mi?
O, evet, bizim evlerde yaptığımız kendi biber salçamız.
Hmm, çok güzel.
Antep'te aşçılarla yemek yaptığında her zaman salçaları zaten çantalarında oluyor. Değil mi? <laughs> Hiç kim, hiç
Çantada değil mi?
Salça, sade yağ.
öyle market salçası falan kullanmazlar yani.
Evet.
Salça diyorsun, salça çıkıyor çantadan direkt.
<laughs> İçinde
Şimdi yağını da alalım.
Tamam.
koyalım.
Oo.
Evet.
Ya ondan sonra diyorlar ki niye Antep kültürünü bu kadar seviyorsun?
<laughs>
İşte bu yüzden.
Hep yağ.
Ya asla dökmüyoruz. Yemeğin içine geri giriyor.
Yiyip dökmüyoruz.
Biraz da şu taraftan alalım.
Mutlaka bunun için nar ekşisi de vardır tabii.
Tabii ki en son.
Olmaz mı?
Evet. Biz en son koyuyoruz onu. Birazcık e, hayır şey rengi koyulaştırıyor.
Tabii çünkü yanar nar ekşisi. Evet, evet, evet.
Ben o Gaziantep ekşi konusunu çok seviyorum ya. Çok güzel kullanılıyor yani.
Müthiş. Aynen öyle. Bu tabii daha ev yemeği değil mi?
Evet, ev yemeği de restoranlarda da yapılıyor ama evlerde özel davet yemeğidir.
Evlerde yapılan bir yemek.
İşte yuvarlama, yanında ekşili ayvalı taraklık ve pirinç pilavı. Muhteşem bir üçlüdür.
Vallahi nasıl bir gecesi ya. <laughs> Gerçekten. <laughs> Kimse kalkmaz o sofrada ya.
Muhteşem bir üçlüdür.
Tadına yaptık. Şey, ürün kontrol amacında yani.
Neyi? Ben yapamadım.
Yani.
Bunu mu yapıyoruz?
Biz bunu özellikle zaten evlerimize baklavacılardan temin ediyoruz.
Hmm.
Kokusundan ve lezzetinden dolayı. Bu yaklaşık bir kırk beş dakika. Bakıyoruz, etin kıvamına göre de değişiyor bu. Etine bakıyoruz, yumuşadıysa altını kapatıyoruz. Kapatırken de nar ekşisini birazcık sulandırıyoruz, içine bırakıyoruz ve altını kapatıyoruz. Onunla birlikte kaynamasına müsaade etmiyoruz. Çünkü rengi değişiyor.
O zaman Şömer'in böyle yapalım mı? Bunu beklerken e, ben bir toparlayayım masası. Zaten
Tamam.
Evet.
burada sırf eklenecek şey nar ekşisi var değil mi?
Evet, diğerleriyle işimiz kalmadı.
Başka hiçbir yerlere işimiz yok.
Evet.
Bu sefer bulaşıklar bende.
E daha bunu da <laughs> zaten pril var. O için biliyorsun zaten. Konu kolay zaten olunca, pril olunca kolay oluyor.
Bulaşıkta Pril'den daha güçlüsü yok. Tek bir damlası ile yağdan lekeden eser bırakmıyor. Tüm bulaşıklar Pril'le tertemiz.
Uuu, uuu, bir oturalım bir yemek yiyelim ki gerçekten kendimi
Güzel. Ekşi kok.
Bir bakabilir miyiz şefim?
tutamıyorum.
Keşke şu kameralar bu kokuyu da alabilse ya, değil mi?
Değil mi?
Evet. Birazcık şimdi nar ekşisi açıyoruz.
İyice o zaman kapıyorum bunun altına.
Su, sıcak su içinde açıyorsunuz.
Evet, sıcak su içinde açıyoruz.
Bir de tabii sizin oran nar ekşisi, nar ekşisi sosu olmadığı için bayağı güçlü değil mi?
Tabii, evet.
Öyle yani bizim burada mağazalardan bulduğumuz, marketlerden bulduğumuz nar ekşisi.
Çok güçlü, evet. Değil, değil.
Bayağı kon, kon,
Yine onlar da güneşlerde yapılan.
Tabii tabii birazcık koydum ama
konsantre diyebilir miyiz?
Evet.
Bayağı konsantre yani.
ağzımı yakıyor yani.
Evet. Ayva ile nar ekşisi çok yakışıyor.
Antepleri kızdırmayın.
<laughs>
Sakın sumak ekşisi falan koymayın.
Olmazsa Somer Şef birkaç kere sana söylediyse.
Hayır, ayva, ayva giren her şeye nar
Nar geliyor tabii, çok
Nar
ekşisi daha
yakışıyor.
ekşisi.
lezzetli.
Tamam. Gidelim mi?
Buyurun, geçelim.
Sofra davet ediyorum sizi.
Haydi bakalım.
Buyurun. Evet gerçekten bu arada ben de kendimi şanslı hissediyorum. Sırada ikinci yemek geliyor. Ki ikinci yemek açıkçası söylemeyelim ya. İkinci efsane geliyor diyebilir miyiz Somer Şef?
Acayip bir efsane geliyor. Emekleriniz için ve yemekleriniz için çok teşekkür etmek istiyoruz.
Ufak bir hediye getirdim.
Oo, harikasınız.
Kültürümüzü ve bizi unutmamanız adına hatırlamanız.
Çok teşekkür ederiz. Vallahi ne mutluyuz. En güzel yemek, en güzel
Oo.
Kutlumuz.
hediyeler yani. <laughs> Süper.
Kutlumuz harika. Dekorasyonumun önemli parçalarından biri olacak.
Değil mi?
Tam Entepli gibi olduk ha.
Paşa gibi hissediyorum şu anda. Öyle. <laughs>
<laughs> Büyük hediyemiz geliyor. Ayvalı ekşili taraklık.
Of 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 of. Ne koku ne koku.
Bunun servisinde önce ayvaları yapıyoruz değil mi? Önce sizle başlayalım.
Evet.
Ki yumuşak olması gerekir ama parçalanmaması gerekir. Değil mi?
Evet, evet.
Şifası suyunda değil mi?
Evet.
Taraklık diyoruz ama bu bildiğimiz kuzu pirzola.
Pirzola. Aha.
Ee, yerel adı mıdır taraklık?
Evet, tarak.
Şeyde taraklık diyoruz Antep.
Evet.
Benim Antep yemeklerinde en sevdiğim şeylerden biri, her yemeğin bir hikayesi var.
Değil mi?
Evet.
Hiçbir yemek yani öyle tesadüfen çıkmış yemekler değil. Hepsi çok özel lezzetler ve her birinin yıllara dayanan hikayeleri var, öyle değil mi?
Tabii ki.
E çünkü aslında bütün yemeklerde arkanda bir şey anlamı var yani. Ee, şey e, veya hmm,
Tabii ki.
Hatırası var.
bir hatırası var, bir dönem var, bir şey var.
Hı hı. Yaşanmışlığı var.
Kendime suyunda biraz iltimas geçmiş olabilirim.
Ee, fark ettim, fark ettim. <laughs>
<laughs>
Evet, afiyet olsun o zaman bir kere daha.
Buyurun.
Çok güzel yani. Çünkü şey çok fazla tatlı değil.
Hı hı.
Hmm.
Ve bence bütün lezzeti çekiyor.
Evet.
Çekiyor gerçekten yani. İnanılmaz, bambaşka bir boyuttu geliyor yani. Hatta sadece bunu bile yenilir yani. <laughs> Et bile siz bile yenilir yani.
Aslında Antep mutfağının bence en önemli özelliklerinden biri bir yokluk mutfağından bolluk mutfağına gidiş. Yani şu yemeğe baktığınızda ayva, et ve salçalar dışında bir şey yok. Ama aslında bu az malzemeyle ne kadar bol, ne kadar derin, ne kadar farklı lezzetler yaşıyoruz.
Evet.
Şimdi biz de Somer Şef'e birçok zaman da e, konuşurken diyoruz ki aslında yaratıcılık ekstra zor veya e, zengin malzemeler kullanmak değildir. Ama olan malzemeler, her gün kullandığı malzemeler, özel, lokal malzemeler kullanarak böyle bir lezzette e, bulmak da yaratıcılık oluyor yani. Efsane gerçekten yani. O,
Evet, Antep bu konuda çok şanslı, müthiş bir e, yaratıcılık olayı var.
Hmm.
Üreten bir milletiz. Annelerimizden, atalarımızdan biz böyle gördük. Onu mesela tırnaklı pide kaldığı zaman onu hemen doğrarız. Domatesle soğanla omaç deriz biz. Bir köfte tarzı bir şey yaparız.
o maç evet.
Yani onu asla ziyan etmeyiz.
Şimdi bayat olunca değil mi? Öyle bir ıslatılır, öyle bir şey mi yapılır?
Evet, evet. E, domates suyuyla.
Domates suyu ile.
Domates suyuyla.
Vallahi çok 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 teşekkür ederim. Bizim gerçekten her şeyi paylaştığınız için, bizim sofrada birlikte olduğunuz için. Keşke bu bölüm bitmese, keşke biz de <laughs> on tane daha yemek yapsaydı.
Ki daha ne yemekleri var yani Antep'in ev yemekleri saymakla bitmez.
Tabii.
Değil mi? Bitmez ya.
Ee, Antep deyince hepimizin aklına baklava ve kebap geliyor ilk olarak.
Bitmez, mümkün değil. Hı hı.
Ama eğer Antep yemeklerini baklava ve kebaptan ibaret zannediyorsanız bu iki yemeği mutlaka deneyin. Ne kadar yanıldığınızı, neler kaçırdığınızı siz de anlayacaksınız.
Kesinlikle.
Pril'in mutfağına geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Sofrada birlikte bizle olduğunuz için de çok teşekkür ederiz.
Ben de size çok teşekkür ederim böyle bir fırsat tanıdığınız için.
Teşekkürler.
Bizler de sofrada birlikte olmaya inanıyoruz ve ihtiyaçların arttığı bu zor dönemde ihtiyaç sahipleri ve esnaflarımızı da unutmuyoruz. İhtiyaç haritası işbirliği ile ihtiyaç sahiplerimize gıda paketlerini ulaştırırken yerel esnafımıza da destek oluyoruz. Çünkü hepimiz aynı sofradayız.
Kesinlikle Somerciğim, sofrada birlikte olalım. Asla birbirinden vazgeçmeyelim yani.
Yaşa Gaziantep.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Ciao.
Güzel.